Gel lan. Gel. Evet. Tırmanıyoruz. Nora buradan gel. Hop. Ya. Koş koş koş. Buradan. Koş. Aferin. Gel. Gel. Koş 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 koş. Gel. Hadi lan. Koş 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 koş. Yukarı buraya. Hadi gel. Aferin. Aferin.
Nora. Dağa tırmanıyoruz. Herkese merhabalar. Evimin ardındaki, Dikili'deki evimin ardındaki dağa doğru tırmanıyoruz. Nora, Nora bu yana gel. Gel. Nora. Haydi. Nora bana yolu gösteriyor vallahi. Umarım yanlış bir yer göstermiyordur. Yürü. İşte Dikili ve deniz. Taşındığımızda baharda günde neredeyse 2 kere çıkıyordum buraya ama ne zaman ki yaz başlangıcında bir yılan gördüm, o günden şu ana kadar hiç çıkmadım. Şimdi ilk defa sonbahar girerken dedim belki yılanlar kış uykusuna yatıyordur. Bir deneyeyim. Elimde de sopam. <laughs> Pantolon da giydim tabii, ayakkabılar falan. Her ihtimale karşı. Böyle bu da sokağımızda bir köpek, o da bizi takip ediyor. Tırmanmaya devam. Her taraf böyle zeytin ağaçlarıyla dolu burada. Üzerlerinde çok var ama minik oluyor biraz. Komşularımın dediğine göre bunlar herkesin kullanımındaymış. Buradan Nora gel. Gel buradan, buradan nereye gidiyorsun Nora? Nora gel buradan. Hadi çık çık buradan buradan buradan. Hadi mot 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 mot. Haydi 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 aferin. Görüyorsunuz böyle minik minik oluyor bu zeytinler. Artık kurda kuşa yem mi oluyor diyeyim, ne oluyorsa. Toplamak serbest diyorlar. İyi bir zeytinyağı oluyor diyorlar bunlardan. Baksanıza bunlar gayet biraz dolgun dolgun duruyor bunlar. Bunlar fena değil. Bayağı da var üzerinde bunun yani. Ve olgunlaşmışlar iyice. Bakın. Yani serbestmiş bunları toplamak. İyi birer zeytinyağı çıkıyormuş bunlardan, doğal da yetiştikleri için. Bilmiyorum, bir denemek lazım. Bunlar ne bilmiyorum. Enteresan küçük meyvecikler. Okey. Çıkmaya devam. Hadi yürü gel. Korkma korkma yürü. Gel. Oo, burası zorlu.
Hop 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 hop. Huh. Gel. Her yerde küçük delikler var böyle, bunlar beni ürkütüyor. Yılan mılan vardır diye. Bunun da böyle garip meyveleri var. Ne bunlar bilmiyorum. Bilen varsa yazsın. Çıkmaya devam. Nora. Noracığım. Kuçu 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 kuçu. Şu çitlenbik ağacı. Onu tanıyorum ve biliyorum. Şöyle tek başına birer ağaç oldu mu doğanın ortası, onlara bayılıyorum. Şu ağaç gibi mesela, büyük ihtimalle zeytin ağacı o. Böyle tek ağaçlara bayılıyorum. Gel buradan gidiyoruz. Bakın böyle taraça taraça yapılmış herhalde. Taşlar falan düşmesin diye. Yapılmış mı doğal hali mi böyle bilmiyorum tabii. Ama şu bölüm sanki yapılmış gibi duruyor. Çok da doğal değil yani bunun, bu kayaların bu şekilde olması. Güzel. Yoksa başımıza taş yağardı. Aşağılara. <laughs> Çünkü biz direkt dağın dibindeyiz. Hadi gel. Koş. Ürkütücü olur yani yoksa. Oo, burası zor. Şöyle bir tutunayım ona. Oh. Gideceğimiz yere varıyorum zannedersem. Aslında çok uzak değil. Sadece yokuş. Evet. Bu dikili dibindeki tepeciğin en tepe noktası burası çünkü burada bayrak var. Türk bayrağı. Rüzgarla dalgalanıyor. Zamanında bir ufak bir orman yangını çıkmış zannedersem burada. Bazı ağaççıklar kömür halinde. Gel kızım. Allah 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 Allah. Evet Nora. Gel. Nereye gidiyorsun Nora?
Tepedeyiz şu an mesela, burada hayvanlar var. Kaplumbağası, yılanı, kurdu, kuşu vesaire. Ne oluyor? Yağmur yağdığı zaman bu kayalıklardaki bu çukurlar yağmurla doluyor. Buradan da susuzluklarını gideriyor hayvancıklar. Görüyorsunuz. Büyük ihtimalle şu arka tarafta da küçük bir gölet var. Yine yağmur suyuyla dolmuş. Çünkü bir kere Nora o tarafa doğru gitti. Geldiğinde tamamen ıslaktı. Büyük ihtimalle bir çukur var o tarafta. Nora gel bakalım. Ne var orada? Ben de bir takip edeyim şunu. Uf, manzara süper buradan. Harika. Bakar mısınız? Doğal oluşumlar, kayalar, kale gibi tepeyi çevrelemiş. Biraz daha ilerleme insan korkuyor. En az hani yanlış bir taşa basarız. Aşağı doğru yuvarlanmaya başlar o kayacık, taşçık. Birinin kafasına gelir, Allah korusun. Hoş olmaz. O nedenle dikkatle. Ve işte dehşet, dehşeti engiz manzaramız. Dikili manzarası burada. Nora, Denk sen de mi buradasın? Bizimkiler burada. Güneşi batırmayı düşünüyorum burada. Dayanabildiğimiz kadar dayanalım. Sonra eve dönüş. Şöyle Dikili'nin sol tarafı sanırım Salim Paşa diyorlar o tarafa. Mahallesi. Devlet Hastanesi'nin bulunduğu. Bu taraf zaten tamamen merkez. Şöyle merkez geliyor. Hemen şu aşağıda Migros ve Carrefour var. Okul, adliye vesaire. Oradan sonrası zaten hep dubleks bölge. Ta Balıkesir sınırına, Altınoluk sınırına kadar gidiyor. Altınoluk mu Altınova mı? Altınova. Şu dağ zaten Balıkesir İzmir sınırı. Dağın denize indiği nokta. Şu dağların üstü Kozak Yaylası. Hemen altı da Bergama.
Ve bayrağımız. Rüzgarla ötüyor. Hey minik. Ne yapıyorsun lan? Gel bu yana. Çitlenbik.
Minim, ne haber? Oy. Gel. Aferin. Aferin kızım. Evet, şimdi de hızlı çekimi alıyorum. Güneşin batışını hep beraber güneşi batıralım. Ve dönüyoruz. Sopamızı alalım. Yılanlarla karşılaşmak istemem. Nora, gel önden git, yürü. Arkadaşlar, günü batırdık. Şimdi dönüş zamanı, aslında iniş zamanı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Köpeği takip et, yolu bul. En güzel yollardan onlar geçiyor. Ay, bu mu güzel yol? Hadi bakalım. Bismillah.
Hoppa. Burası daha iyi. Hoppa. Nora. Şuradan manzara çok güzel. Nora nereye gidiyorsun? Buradan gel. Gel. Nora gel buradan. Oh. Gel. Koş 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 kızım. Allah Allah Allah. <laughs> Canavar canavar. Nora ne yapıyorsunuz orada? Gel. Gel. Hop. Haydi gelin buraya. He? Evet. İniş gayet hızlı oldu. Kuşum gel. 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 Aferin. Gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Tamam, tamam. Gel sen gel, sen gel, gel. Gel.